Bensiz olmaz.
Aynen.
Ben de keseceğim.
Al bak sana, bak sana malzeme verdim.
Ben de keseceğim.
Adam biz burada alışveriş yapıyorduk.
<laughs>
Trade yapıyorduk ya.
Hakan nedir zırhlı? Ben bilmem. Bu adam düşecek.
Aa.
Okla düşecek bu adam. Ben bilmem.
Nerede adam?
<laughs> Aa burada. Aa Hakan gidiyor adam. Gidiyor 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 gidiyor.
O, o bizim adam değil mi ya?
Abi açım yok, açım yok.
Aa bu bizim adammış, pardon. <laughs> Ya oğlum sabahtan beri. <laughs> Ya bizim adammış oğlum. <laughs> Bizim adam.
Ha, da, dalıyor dalıyor bizim adam dalıyor. Beyzindeymiş.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bir tarafımda Hakan var, bir tarafımda Emircan Kirez var ve Instruments'e geldik. Nostaljik Map. Hadi bakalım başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Boş.
Let's go. Şimdi
Hocam bu map'e ne olmuş böyle ya?
değişik şeyler oldu.
Nasıl map abi?
Değişik şeyler.
Garip bir şekil şekil olmuş ama.
<laughs>
Neyse. Antik kanıtı kaçta? on beş mi lazım?
Yani tanesi üçe beşe falandır ya.
Yandan geldi pushladılar. Dur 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 ben hemen.
What?
Geldi mi?
Obo ben gitmiyorum. Arkadaşlar biz videoları arda arda çektik. Bundan önce Garden Map'inde iyi target yedik bu arada.
Aynen.
Bir canım ya.
Madem bize geliyorsunuz, madem bize geliyorsunuz kırılacaksınız diyor ya adam adam adam.
Aynen abi. Yandan gelip kıramıyorsan
Kırmızı da geliyor. Kırmızı da geliyor bize. Ha turuncu mu bu?
Ee,
kapattığın için şu an çok avantajlıyız.
Kapattım kapattım.
kapladık ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Düştü.
Ya.
Adam dümdüz yolda düştü.
<laughs> Ben de sen düştün sandım.
Yok yok. Önüne blok koydum.
O ucuzluk geldi.
Bloğa yapıştı Erşen abi. <laughs>
Nice. Şimdi hemen buradan bir yukarı doğru çıkayım. Oo burada seviye.
Eski bloklarla daha güzeldi ya.
E, elmas.
Burada bizim base'de kimse yok ya. <laughs>
Elmas alt katta mıydı? İkinci kattaydı. O da arkadaş değiştirmişler.
Evet. En aşağıda Erşen abi.
Tamamdır. İki tane zümrüt var.
Şeye bastım bize. İndirim bastım.
İki tane zümrüt var bende. Üçüncü de basarız. Vay arkadaş ne oluyor ya bize var ya.
Yapalım.
Ben de bir set alayım. Gap alacağım diğer base'den.
<laughs> Şunun bir upgrade'ini yapalım. Hakan'a da şuradan şunu atalım. Evet arkadaşlar hadi bakalım.
Sarı, <laughs> sarı daha yeni geliyor bir de.
Şimdi sağlam.
Gözünü seveyim. <laughs> Nasıl geliyor?
Sarı yeri mi geliyor? <laughs>
<laughs> Baksana nasıl geliyor bir de.
Bu arada ben kırmızıyla merkezde karşılaştım mı kırmızılar şeydi. Ee, yapmıştı yani elmas setiyle falan gelmişti adamlar.
İyi mi diyorsun?
Bu full base'i geliştirecek galiba ya.
Hallederiz hallederiz.
Yandaki hala duruyor olabilir base'de.
Onu bence bir önceden bitirsek çok iyi olur ama.
Gitmiş sanki.
Bence Hakan biz ona gidelim onu bitirelim. Ondan sonrasında.
İşte mid'e gitmiş sanırım, mid'e gitmiş sanırım.
Ee, evet evet midden evet, sarıda sarıda sarıda.
Topluyor olabilir aynen, onun peşini bırakmayalım. Gelsin, ben de upgrade'leri falan yaptım.
Merhabalar. İnmek ister misiniz?
Upgrade'leri niye ben yapıyorum onu anlamadım. <laughs> Normalde sizin buralara yapıp da benim midden çıkmam lazım.
Biz atağa gittik de.
Aga. Harbiden.
Üstten geliyor yeşil.
Upgrade'leri yaptık, gidiyoruz. Evet şunları da atalım şöyle.
Üstten yeşil geliyor.
Kaçıyor galiba, kaçıyor.
Atladı. Ö- Ölmedi lan o.
Gelsin gelsin. Gelsin ya. Demir setli mi o yeşilli?
Aşağıda hala. Evet. Ha, yeri, yeri demir.
Kanki sen sen iyi misin ya? Kanki sen iyi misin ya?
Nereye gidiyorsun kanka?
Kanki sen iyi misin? Nereye gidiyorsun?
Merhabalar. Aynen.
Merhabalar. Turuncuya doğru gidiyor. Emircan alır ya onu.
Gide- Gideceğim ya ona. Oynayacağım üzerine.
Evet evet. Ben de şuradan bir goldları falan.
Kanka yandan vursam ama düşseydi mesela yandan vurup.
Şu an beşli upgrade yaptık. Yediliği yapacağız galiba.
Merhaba, nereye gidiyorsun? Gidemezsin, olmaz.
Abi yedi tane lazım.
Evet evet. Merkezde zaten düşüyor yukarıdan yağmur gibi. Onları toplarız ya, öyle hemen upgradelemeyeceğim. Öyle bir risk almayacağım.
Öldürdüm ben yeşili.
Oo, elmas setli gel gel. Gel elmas setli gel.
Yeşil mefta oldu.
Helal Emircan.
G G good one. Ey, eyvallah kardeşim. Güzeller. En azından saygılı adammış, sevdim.
Okey, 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 okey.
<laughs>
Niye sekmiyor bu? Şöyle bir şunları kapatalım. Şunu bir yiyelim. Şunu bir yer misin artık lütfen?
Gel Erşen abi.
Heh.
Ay, Hakan, Beyzer.
Tamamdır.
Aa. Oğlum ne yapıyor lan orada?
Ee, kaldı böyle.
Hakan demir setle ne geldin?
<laughs>
<laughs> Demir setle ne geldin demir setle?
Merhabalar. Kanka arkam boşluk ama ama arkadan bana bak biri daha dalıyormuş.
Bir tanesi hiç geri tepmiyor bu arada. Şu şu hiç geri tepmiyor şu. Ha gayret kardeşim, ha gayret.
Teptiriz ya, teptiriz ya.
Ha gayret, ha gayret. Ha gayret, ha gayret.
Bunun lagı var.
Hadi oğlum. Güven kendine, geri tepeceksin.
Üzgünüm, gidemezsin base'inden.
<laughs> Ya bu ne oğlum ya?
Bunun lagı var ya.
Bu ne ya? Ha gayret, ha gayret. Yok kardeşim, sen geri tepmiyorsun. Uğraşıyoruz gene. Gene bizimkilerle uğraşıyoruz. Gene bir güreş yapıyoruz ya.
Bende yok.
Aldım
Hop şöyle gideyim.
Kırsana sen.
bir tane, tamam.
Kır kır.
Aldım, yetti.
E bunun diğeri nerede? Aşağıda mı?
Gold'da.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Nasılsın kanka? İyi misin?
Bensiz olmaz.
Aynen.
Ben de keseceğim.
Al bak sana, bak sana malzeme verdim.
Ben de keseceğim.
Adam biz burada alışveriş yapıyorduk.
<laughs>
Trade yapıyorduk ya. Onu ben alacağım.
Hangisi sekmiyordu bunlardan? Hangisi tepmiyordu?
Aa, Gold'daydı o.
Öldü öldü o.
Helal.
G G.
Çok kısa oldu. Bir part daha geçiyoruz biz arkadaşlar. Let's go. Arkadaşlar hadi bakalım ikinci partla karşınızdayız. Hadi bakalım şimdi antik kalıntıyı kim yapıyor? Emircan Kirez diye duydum.
Yaparım.
<clears throat> Haydi.
Aha, yap. Neyse. Üzerimize aldık zaten. <laughs>
<laughs>
Ops, Gold'u çalıyordum ya atıyor.
Bak bu arada benim yaptığım yol var ya.
Bir de golü çalıyor. Ayıp ayıp.
Bu yaptığım yolun solunda mı sağında mı ne bir yay, şey var. Yay diyorum pardon. Ee, altın altın onu alırsın.
Altın var altın. Geliyorum. Hakan yola iki, iki tane blok ya da yok gerek yok.
Gene.
Şuradan hemen şöyle.
Yet- yetiyor galiba.
Yaptık mı? Yaptık.
Bu biraz garip ya.
Gelen neden var mı? Yok.
Bu ben o kadar çok sev... Hakan. Ya Hakan oğlum.
Düştü mü? Düştü mü? Düştü mü? Düştü mü?
Hayır yolu kapat.
<laughs> İnanılmaz ya.
Yolu vardı, yolu kapattı. Neyse.
Geliyorum.
Aldım ben beş tane koyuyorum.
Ne güzel. Şimdi o zaman ben de şurayı bir çalıştırayım. Emircan Kirez de bizim burada ucuzlukları ucuzlukları bassın. Nerede ya
O abi.
Hadi ben mesela base'deyim hadi.
bu diamond? Şurada.
Hadi. Hadi size iyilik yapacağım.
Vay. Vay. O zaman sana şöyle iki yapayım. O zaman kardeşim sana şuradan üç yapayım.
Eyvallah.
O zaman sana şuradan üç yapayım. iki tane zümrütü de sana atayım şuradan. Buyur.
Bakayım. Çok iyi.
Mükemmel.
Ben de birazdan üç yapayım. Hemen bir indirim.
Hemen indirim. Hemen indirim. Let's go. Hakan da demir setle midi domine edecek.
Hemen bir indirim.
Let's go.
İndirim bastık. Demir setimizi de aa şey ne neydi demir ya?
<laughs> Diamond, diamond.
Diamond setimizi de aldık. Aa.
Ben diyorum ne diyor acaba bu?
Diamond kılıcımızı aldım ben.
Diamond kılıç mı oldu? Oo, biz daha biz alamadık. Adam almış.
Bu kim?
E kardeşim be, biz, be, biz beze değil miyiz?
Aa!
<laughs> Biraz faydalanalım.
Bizim bizim teammate var ya.
İşi olur abi.
Tam kıvam. Tam Hakan var ya Emircan tam kıvam.
Evet evet.
Eyvah yandık arkadaşlar. E bize bakıyor şu anda maç yani. <laughs> Ucuzluk bastın değil mi?
Ben adamın kafasını çöz şeyin evet bastım bastım. Adamın kafasını çözemedim. Sağ şimdi bize mi bakıyor, bakmıyor mu şu an? Gözü nerede, ne tarafta hocam?
Gerçekten bakayım şöyle bir.
O nasıl bir şey oğlum?
Nereye bakıyorsun sen ya?
<laughs> Ben de ben de şu an tam anladım şu an ne tarafa baktım da
<laughs> Gerçekten adam bize bakmıyor galiba. <laughs>
Hop o.
garipmiş.
Geliyorum hemen Hakan'a yardım edeceğim. Hakan'ın yardıma ihtiyacı var galiba.
Abi ölüyorum ölüyorum. Öldüm.
Aga be. Demir set çok şey ya. Çok güçsüz demir set.
Ben gideyim mi?
Kanki merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Siz bizim arkadaşa mı daldınız? Ne yaptınız siz? Siz mi dalmıştınız bizim arkadaşa? Siz mi dalmıştınız? Şöyle galiba şöyle oluyor. Bizim Hakan'a dalanlar şöyle oluyor arkadaşım. Bizim Hakan'a dalmayın bir daha. Hakan'cığım intikam alındı. <laughs>
Sağ ol.
Aynen öyle.
Ya. Kankicim sen?
Ya bırak kaçma.
Sen? Ya işte böyle.
E, kanka yol yok.
Yalnız dört tane diamond var merkezde. Yalnız bu şey demek. Hepiniz netherite zırh olun.
Çok fazla ya sen.
<laughs> Yani öyle bir şey söylemeye çalışıyor oyun bize şu anda.
Evet evet. Çok kötü düştü.
<laughs> Ben de diyorum niye koptu bu durduk yerde.
Gel gel diyor, gittim arkasından yamuldu çocuk <laughs> gelirken de.
<laughs>
Neyse.
Let's go.
Olur öyle şeyler. Bir de bayağı toplamıştı ha. Bir de biraz toplamıştı arkadaş ama. Yapacak bir şey yok.
Let's go. Hadi bakalım sen ne yapıyorsun ya orada?
Bir de üç mü yapsak yoksa böyle toplasak mı?
Yalnız sohbet muhabbetle ben toplarken bir stack artı yirmi iki tane toplamışım.
Yap yap. Yapın abi zaten on tane mi ne boşver yapın gitsin ya adamlar da kasılsın.
Yaptım ya. Değil mi? Adamlar da şeyimiz olsun.
Adamlar da kalsın, sıkıntı yok. Bu cümleyi duyduktan bir on dakika sonra abi adamlar nedir set olmuş.
<laughs> Abi mid almışlar üç tane. <laughs> Vallahi ben üç, üçünde üç yaptım orada.
<laughs> Vay vay vay. Bu arada sende bayağı bir nedir şey vardır. Emerald vardır. Ben Hakan'a veriyorum Emerald'ları. Sen de getir ver.
üç üç tane var şu an bende.
Oo bayağı bayağı.
Ben gidiyorum baba.
Bir, bir anda kapışıyorum midden kırmızılarla.
Hakan. O zaman ben ne yapayım? Şöyle kötü bir netherite kılıç alayım, tamam mı?
Tüy alabiliyor muyum?
Şöyle şu en iyi kazmadan alayım. Hem bu ufaktan kıralım.
Geliyorum o zaman ben. Ben bir ucuz, ucuzluk basıyorum.
Sen hem ucuzluk bas hem de eşyalarını al, ben de kırmaya gidiyorum.
Aynen. Ben de bir neden kılıçla geleyim de.
Ben iki, iki e, keskin iki aldım ya netherite kılıcı şimdilik.
Yani köşeye gidelim de ne olur ne olmaz kesin biz düş- düşeriz şimdi. <laughs> Bir sek sektiğimiz için.
Merhabalar. Hoş geldin mi? Hoş geldin. Ben de hoş geldim. Sen de hoş geldin. Galiba şurayı şöyle kapatmamız gerekiyor. Galiba şurayı da şöyle yapmamız gerekiyor. Gidiyor musunuz? Gidiyorsunuz galiba. Şöyle olması gerekiyor gidiyorsanız.
Nasıl yardıma geldi buna? Kırmızı bana vuruyor alakasız. Tamam seni, seni keseyim.
Tamamdır, aldım.
Geliyorum geliyorum Hakan dur.
Geldik. Ucuzluğu bastım. Sıkıntı yok.
Ben de bastım.
Eleyin arkadaşlar.
yedi gerekiyor.
Mid'e geliyorum.
yedi gerekiyor şimdi ucuzluk bir tane daha basmak için.
Aynen. Şu an bir tane bir tane var bende, toplarız.
Oy.
Helal. Şimdi pearl aldık. Ne alalım? Bir güç iksiri alayım ben ya.
Dur da.
Bir güç iksiri iyidir. Kaça alınıyor? on yedi. Hadi bir tane güç iksiri yeter.
Bence yüksekliğe çıkmayalım. Hiç çık- çıkmayayım ben, böyle kalayım. Videoya şey çıkmasın.
Şöyle bir ne yapalım? Şöyle bir...
Konu başlığı.
Haydi Emircan Kirez düştü diye direktman isim etiketiyle başlık atarım yani, öyle söyleyeyim.
Burada maviler çok tatlı. <laughs> Maviler çok tatlı burada.
O zaman ben onları da kırmaya gideyim. Bir ucuzluk daha basalım. Sen bana zümrütleri ver istiyorsan.
İki tane ver aşağı abi şu an.
Abi benim ok neymiş ya?
Verin zümrütleri, hemen gideyim ben. Şimdi ee, merhabalar.
Geçtim bir de.
Aa, oyuncular sekiyor. Maviler geri tepiyor. Maviler geri tepiyor.
Evet, maviler diyor mu çok tatlı.
Aa, geri tepen oyuncu gördük. Nasıl ya? Bunlar Bunlar aa geri
Oy.
Benim vuruşlar.
tepiyorlar. Geri tepiyorlar, inanılmaz. Şu an şok içerisindeyim. Geri tepiyorlar.
Vur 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 vur.
Helal. Oy.
Hayır.
<laughs>
Ya abi.
Şöyle yapayım. Merhabalar, ben geldim. Şöyle yapıyorum. Şöyle
Gel
Bizde böyle bir şans
yapıyorum.
ya.
Şöyle yapıyorum.
yok ama ya.
Gel oynayalım üstüne ya.
Kırdım. Let's go.
Düştü o. Hadi. Ih.
Aldınız mı?
Gidiyorum üzerine.
<laughs> Ne yaptınız, aldınız mı?
Ölmedi.
Let's go. Let's go. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım.
Ay bu düşür, düşürür burada ya.
Bunu da aldım.
Kaçıyor arkadan sana geliyor.
Let's go be.
Aynı yola geri çıkıyor.
Aa.
Arkadaşlar bir ucuzluk daha. Bir pearl daha. Çalışıyor ya bu adam.
Kendini kapatıyor bu. Bunu T N T ile vurmamız lazım. Başka şansımız yok. Aşağıda.
Bu adam çalışıyor be.
Kaç asist yapmışım merak ettim. İyi ha,
Abi onu düşürdü.
Ah be.
Hakan sen ne yapıyorsun ya?
a- ağırlık arkandaymış.
Sen ne yapıyorsun ya? Hakan nedir zırhlı? Ben bilmem. Bu adam düşecek.
Aa.
Okla düşecek bu adam. Ben bilmem. <laughs> Aa burada.
Nerede adam?
Aa, Hakan gidiyor adam. Gidiyor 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 gidiyor.
O, o bizim adam değil mi ya?
Abi açım yok, açım yok.
Aa bu bizim adammış, pardon. Ya oğlum sabahtan beri. <laughs> Ya bizim adammış oğlum. <laughs> Bizim adam.
Ha, da, dalıyor dalıyor bizim adam dalıyor. Base'indeymiş.
Oğlum adamı yayla düşür diyorum ben de, bizim adammış, koptum gümledim ya.
Ben de bunlar niye kovalıyor bu adamı diyor.
Abi inanılmaz ya. Of.
Koptum ya.
Arkadaşlar en iyisi biz burada video kapatalım bence, daha, daha doğrusu böyle olur. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Canlı yayınlarda gelin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.